Kümesim neredeyse bitti. Çatıyı da tamamladık çok şükür. Şimdi içini temizleyeceğim. Betonlar falan kalmış. Onları falan temizleyecek. Çatıyı az çok yaptık. Tavuk pazarı bu hafta iptal oldu arkadaşlar. Haftaya gideceğiz. Haftaya 5 tane tavuk almadan gelmeyeceğiz. Bu kadar net. Eklemek istediğim şey cinsler, cüce koşun almak istiyorum. Lokman almak istiyorum. Bir sürü tavuk almak istiyorum. Elimdeki cücükleri de büyütmem gerek. Ve kümesime çok kötü bir hastalık düştü arkadaşlar. O hastalığın adını bilmiyorum. Siz bilirsiniz. Gözü falan köpürüyor civcivlerin. Halledeceğiz inşallah. Telefonu şuraya koysam olur. Şuraya. Şöyle. Başlayalım. İlk önce betonları sökeceğim. Ondan sonra saman falan atacağım. Follukları falan da koyacağım. İnşallah hemen bitiririm. Başlayalım. Burada bir sürü çivili tahta var. Az kala ayağımı yarıyorum. Ben hemen burayı bitirip geliyorum. Arkadaşlar kümesi şimdi temizledim. Kapı gelene kadar bir şey yapamayacağım maalesef. Kapıyı bekliyoruz. Yarın da ya da yarın değil, pazartesi günü de çatıya çadır atacağız. Aralıklar için. Şimdi cücüklerimi içeriye tıkacağım ve günlük yemlerine, sularına bakacağım. Cü cü cü. Hadi bakayım. Cü. Cü. Cü.
Cü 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 cü. Bayağı büyüdü civcivler. Aralarında annelerine diklenenler bile var. Cü cü cü. Hadi bakayım. Koş koş koş. Cü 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 cü. Cü cü cü. Cü cü cü. Cü. Lan nereye gidiyorsunuz? Bir dakika arkadaşlar, ben şunları dıkıp Evet arkadaşlar, zor bela cücükleri dıktım artık. Hiç yan yana durmuyorlar. İçeriye koymak bayağı zor oluyor. Ama en sonunda başardım. En sonunda başarmış olduk. Şimdi şeyimi bir şöyle içinde pislik falan var. Onları ayıklayalım. Hep şunları gitsin. Şimdi ben bunu fullemem gerek. Yoksa tavuklar sabahın aç kalırlar. Yumurta yemi ve civciv yemi kullanıyorum. Bayağı etkili oluyor gerçekten de. Öneririm. Yumurta ve civciv yemi. Şuradan alalım kepçemizle. Normalde şununla yem veriyordum. Ama artık cücükler yemiyor. Deviriyorlar, yerde yiyorlar. O yüzden ben de bununla veriyorum. Böyle daha iyi arkadaşlar bence. Daha rahat yiyorlar. Daha da uzun süre kontrol etmemem. Yani daha rahat olmamı sağlıyor. Ben şahsen bu sistemi sevdim. Kapıyı açalım. Bismillah.
Suyumuzu da tazeleyelim. Suyumuz var. Tamam. Suyumuz var. Tabağını dökersek iyi olur. Sen şöyle dur. Öyle arada bir toz tutuyorlar. Saman falan giriyor. O yüzden temizlemek gerek. Çok mu acıttın? He, ye hadi. Bu su öğlene kadar gider yarın. Yarın öğlene kadar. Bugünlük videom bitti arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.